Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 31 Mart 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 15.09'u gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Gündüz Bursa at yarışları analizlerimle karşınızda olmuştum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk güzel bir program mevcut. Ben İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar dün tahminlerimi veremedim. Boğazlarım ağrıyor, boğazlarım şişti. Umarım bir hastalık kapmamışızdır. Bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda sizlere yine sağlık durumumla alakalı bildireceğim arkadaşlar, haberdar edeceğim. Şu anda biraz boğazlarım yutkunurken zorluk çekiyor. Onun için dün at yarışı analizi veremedim. Ama dün aslında çok şanslı bir gündeydik arkadaşlar. Dün çok güzel bir gün geçirdik. Dün Adana at yarışları birinci altılı ganyan analizimiz 514 lira veren altılı ganyan analizimizi tam 8 misli bulduk WhatsApp grubumuzda ve 4100 lira ikramiye kazandırdık. Ama bir Türkiye rekoru kıracaktık. Belki gelmiş geçmiş olmayan bir şey yapacaktık. Biliyorsunuz ilk ayakta 7 numara Truvalı Helen geldi. İkinci ayakta 3 numara Uğur Tay. Üçüncü ayakta 1 numaralı Aşkartay. Daha sonra 9 numaralı Yağız Alp. 5. ayakta 8 numaralı Edanur. Yani buraya kadar 5 ayağı tek tek yazdık arkadaşlar. Ama son ayakta 4 numaralı Friday isimli safkan bankomuzdu. Yani 6 ayak tek olan bir altılı veriyorum. Her gün 6 tane tekli bir altılı veriyorum. Tam 325 misli bir altılıydı arkadaşlar. Son ayaktan yattı. İnanılmaz bir ikramiye imza atacaktık. Yani altılı 514 lira verdi. 100 lira verdiğini düşünseniz yine 32.500 lira gibi bir ikramiye kazanacaktık. Ama normal misli altılımız tuttu. 514 lira veren altılıyı yarışsever arkadaşlarımıza 4100 lira ikramiye kazandırarak Adana 1. altılı ganyan analizimizi WhatsApp'ta sonuçlandırdık sevgili yarışseverler. Ve bu tahminlerimi Okan Güner Altılı Analiz diye bir grubumuz var. Okan Güner ile at yarışları tahminleri adlı Facebook grubumuz kapandı arkadaşlar.
Şu anda yeni bir grup açtık ve bir günde neredeyse 1000 kişiye dayandı. 900 kişi civarı bir arkadaşımız var. Okan Güner Altılı Analiz sayfamıza sizleri de bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçeceğim. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da okangunertv@gmail.com mail adresimize telefon numarası bilgilerini yazabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben akşam yarışları İstanbul At Yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da 8 koşuluk bir program var. Dolayısıyla altılı ganyan programın 3. koşusuyla başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak handikap 15 yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Burada öncelikle ismim sevgili yarışseverler 3 numaralı Happy Time. Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Happy Time'ı bugün ilk şansı isim olarak öneriyorum. Yine kalitesine güvendiğim ve bayağı bir kilo düşen bu grupta ben etkili olacağını düşündüğüm bir isim. Luxor temsilcisi 6 numaralı Wolf Polat isimli safkan. 3 numaralı Happy Time'a ilk rakip olacak safkandır. Yine 4 numaralı Regamor grubun kaliteli safkanı Aprove temsilcisi bugün Akın Sözen idaresinde piste çıkacak 54,5 kilo sikletiyle yine birinciliğin güçlü adayları arasında. Yine bu 3 safkan dışına çıkarsa arkadaşlar 8 numaralı Volt Fest son yarışını beğendiğim bir isim oldu ve 5 numaralı Akdağ Fırtınası sırasıyla bu koşuyu değerlendiriyorum. 3, 6, 4, 8 ve 5 şeklinde altılı ganyanın ilk ayağını geçiyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışında öncelikli ismimiz 5 numaralı Kurt Yusuf olacak. Arkadaşlar bu safkan anne baba bir Şahin Terle kardeş. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Kurt Yusuf. İşleri de fena değil. Bu grupta ben öncelikle düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün ilk şansı veriyorum 5 numaralı Kurt Yusuf isimli safkana. Yine 2 numaralı Çay Karalı gerek kumda gerek sentetikte güzel yarışları var. Bugün Hüseyin Altın Halil Altın idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 4 numaralı Kızıl Vazo ve işlerini beğendiğim 1 numaralı Berenge Kuponlarda bulunması gereken safkanlardır. 8 numaralı Dağ Panteri de benim bu ayakta sırasıyla tuttuğum isimler arasında. Yani burayı da 5, 2, 4, 1 ve 8 şeklinde, hatta 11 numaralı Milli Gelin isimli safkanı da burada değerlendiriyorum arkadaşlar. Ve altılı ganyanın 3. ayağına geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 16 yarışı, dişlere mahsus yarışı Banko bir isimle değerlendireceğim. Son yarışında da sizlere ısrarla verdiğim bir isimdi. Sayın Dilek Gül'e ait. Bugün Halis Karataş idaresinde 62 kilo sikletiyle bu yarışa katılacak olmasına rağmen bana göre son yarışını çok rahat kazanan ve bu gruptan daha nitelikli bir safkan olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Subike isimli safkanı ben bu grupta yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı programın 6. koşusu olan 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade 8 yarışı Adil Tügel koşusu 107.500 lira değerinde bir yarış. Bence burada iki safkan arasında bir yarış olacak arkadaşlar. Yine bugün Halis Karataş idaresinde ilk defa start alacak olan 1 numaralı Berken. Biliyorsunuz 1 numaralı Berken katılmış olduğu bütün yarışlarda Şişman Çizik idaresinde koştu ve başarılı bir performans sergiledi. Bugün Halis Karataş idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 4 numaralı Megaloman, gerçekten kaliteli bir isim. Özellikle sonlarda sallana sallana potayı geçmesini biliyor. Son yarışında sizlere izah etmiştim. Sonlarda sallana sallana gelecek ve bu rakiplerini geçecektir demiştim. Ve geçmesini de bildi, kazanmasını da bildi. Bugün ben bu yarışın 1 numaralı Berken'le 4 numaralı Megaloman kapışması bu yarışın sonucunu belirleyecektir diyorum. Burayı iki safkan ile değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak Maiden yarışı devam edecek. Arkadaşlar burada da yine 8 numaralı Badem Ağacı isimli safkan özellikle hayatın ilk yarışını tekrar etmesi durumunda bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Bugün Nevzat Avcı idaresinde birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numaralı Gürdal Bey. Kılavuzun tayı, Kobra'nın torunu bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak. Bana göre yine şanslı safkanlar arasına giriyor. Bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine 5 numaralı Mitralyoz son yarışında dikkat çeken safkandı. Bugün üçüncü şans vereceğimiz isim olacak. Yine 11 numaralı Aysima ve 4 numaralı Koş Turbo isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir diyerek ben altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusuna geçiyorum. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağı 5 ve yukarı yaşlı Arapların 2000 mesafe sentetik piste koşulacak handikap 15 yarışı. Bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve 7 plase analizlerim olacak. Takip eden arkadaşlarım bu ayaktan sonra ufak altılı ve 7 plase analizlerimi izleyebilir. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize yine telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Dün WhatsApp grubumuzda Adana 1. altılı 514 lira veren 1. altılıyı 8 misli buldurarak 4100 lira kazandırdık. Tarihi bir ana tanıklık edecektik. Tek tek misli altılı ganyan analizimiz yine ilk ayak 7 numaralı Turvala Helen tek, ikinci ayak 3 numaralı Uğur Tay tek, 1 numaralı Aşkartay tek, 4. ayak 9 numaralı Yağız Alp tek ve 5. ayak 8 numaralı Eda Nur tekti. Son ayaktan 4 numaralı Friday'den yattık arkadaşlar. Gerçekten 324 misli altılıyla bir tarih yazacaktık. Ama ben yine tarih yazdığımıza inanıyorum. 4 ayda 3,5-4 ay gibi bir süre içerisinde 24. misli altılımızı bulduk sevgili yarışseverler. Normal altılıları saymıyorum. Misli altılı olarak 24. misli altılımızı bulduk. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Arkadaşlar altılı ganyanın son ayağına, kapanış koşusuna geçiyorum. 5 ve yukarı yaşlı Arapların 2000 mesafe sentetik piste koşulacak handikap 15 yarışında ben 13 numaralı Neşetim isimli safkanın artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Tandart 2'nin tayı 6H temsilcisi 13 numaralı Neşetim bugün 2 numaralı Arapoviç ile ekürü olarak start alacak. Kendisi kadar da yine ekürüsü 2 numaralı Arapoviç de çok formda. Bugün ilk şansı isim olarak tutuyorum ekürü safkanları. Yine 5 numaralı Arısan son güzel yarışın tekrar etmesi durumunda bugün Halil Altın idaresinde bu grupta etkili olmasını bekliyorum. Safkan anne tarafından Volga 2'nin torunu, baba tarafından da Özgünan'ın temsilcisi, yani dolayısıyla Özgün'e dayanan baba kanattı var 5 numaralı Arısan'ın. Yine 3 numaralı İşin Bilir, 4 numaralı Singapur, 6 numaralı Ciğerdelen, 12 numaralı Salvo ve 10 numaralı Cesur Mirza isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir. Ve arkadaşlar ufak altılı ganyan analizlerim şu şekilde olacak. İlk ayakta yine 3 numaralı Happy Time, 6 numaralı Wolf Bolat, 4 numaralı Regamour, 8 numaralı World Fest ve 5 numaralı Akdağ Fırtınası şeklinde öneriyorum. Altılı ikinci ayağında 5 numaralı Kurt Yusuf, 2 numaralı Çaykaralı, 4 numaralı Kızıl Vazo, 1 numaralı Berenge, 8 numaralı Dağ Panteri ve 11 numaralı Milli Gelin isimli safkanlara yer vereceğim. 3. ayakta 2 numaralı Subike bankomuz olacak. Evet arkadaşlar, 4. ayakta evet 1 numaralı Berken yine bir bankomuz olacak arkadaşlar. İkinci bankomuz olacak. Altıları burada yarı yarıya düşürdüm. Altıganın 5. ayağında 8 numaralı Badem Ağacı, 2 numaralı Gürdal Bey, 5 numaralı Mitralyoz ve 11 numaralı Kızım Aysima şeklinde değerlendireceğim. Buradan da bir safkan çaldık. Altıganın son ayağında 13 numaralı Neşetim, 5 numaralı Arısan, 3 numaralı İşin Bilir ve 4 numaralı Singapur şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Buradan da 3 safkan çalmış olduk. Ve yedili piyasa analizlerim şu şekilde olacak. Yedili piyasa programın ikinci koşusuyla 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe sentetik mücadelesiyle handikap 15 yarışıyla start alacak. Bence bu grupta bu grubu yine geçeceğine inandığım bir isim var. 3 numaralı Halukan. Son yarışlara her ne kadar birinci gelemese de güzel gruplarda koştu. Bugün 3 numaralı Halukan'ı ben yedili plaselere günün banko ismi olarak veriyorum. Yedili plaselerimizin ikinci ayağında 3 numaralı Happy Time, 6 numaralı Wolf Polat, 4 numaralı Regamaur ve 8 numaralı World Fest isimli safkanların yanında bir de 5 numaralı Akdağ Fırtınası'nı vereceğim. Yedili plasemizin 3. ayağında 5 numaralı Kurt Yusuf, 2 numaralı Çay Karalı, 4 numaralı Kızıl Vazo ve 1 numaralı Berenge isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin 4. ayağında 2 numaralı Subike yine ikinci bankomuz olacak. Yedili plasemizin 5. ayağında 1 numaralı Berken 3. bankomuz olacak. Yedili plasemizin 6. ayağında 8 numaralı Badem Ağacı, 2 numaralı Gürdal Bey, 5 numaralı Mitralyoz ve 11 numaralı Kızım Ay Sima şeklinde değerlendiriyorum. Ve yedili plasenin kapanış koşusu, evet programın 8. koşusu olan Yedili plasemizin son ayağında da 13 numaralı Neşetim, 5 numaralı Arısan, 3 numaralı İşin Bilir, 4 numaralı Singapur ve 6 numaralı Ciğer Delen şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni günde şanslı kalemleri hep birlikte buluruz. Görüşmek üzere. Esen kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.